Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinin güzel oyuncusu Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin beyazlar içinde çektirdiği bir fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı. Ebru Şahin'in birbirinden özel karelerini video haline getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.